Şimdi bir şeye bakacağız. Lore neydi, ne oldu? Eskiden neydi? Beta döneminin başlarında neydi? Beta öncesinde ben oynamadım. Beta öncesinde bakmayacağız o yüzden. Neydi? Ne oldu? Kartlar nasıldı? Nasıl dönemleri atlattık? Nasıl saçmalıkları atlattık? Onlara bir tık bakacağız. Bu arada artık bir Discord kanalımız var. Linki de aşağıda olacak. Bunu YouTube'dan izliyorsanız. Linki aşağıda olacak. Oraya da katılıp soru sorabilirsiniz, deck atabilirsiniz falan filan takılabilirsiniz yani. Şimdi abi önce Gölge Adalar'dan bir başlayalım. Gölge Adalar'dan bir başlayalım abi. Uf. Bu kart da 4'e 6'ydı abi. Beta döneminde oynayanlar hatırlar. 4'e 6'ydı. Yani en saçma şeyiydi bu kart. Çağırdığı bu şeyler 3'e 2'ydi. Yani <laughs> o kadar saçmaydı ki. Zaten meta şeydi. 3 Hecarim, 3 Rekindler. Yani herkes 3 tane Hecarim oynuyordu. Hecarim broken'dı. Herkes 3 tane Rekindler oynuyordu. Rekindler 6 manaydı. Yani Hecarim oynuyordun düşünsene Göker. Hecarim 3 mana. Pardon 6 mana. Rekindler de 3 6 mana ve Hecarim çağırıyor bir tane.
Hı hı.
Düşün, Hecarim'in kendisi 6 mana ve 6 mana bir kart Hecarim çağırıyor direkt.
<chuckles>
Saçma sapan.
4 tane de yanındaki şeylerden çağırıyor.
Aynen. 3'e 2 tane 2 tane.
Değil mi? Ataklar.
2 tane de 3'e 2 bu Spectral Rider'larda 3'e 2 idi bunlar bir de. Abi bak Lux 6 şey Hecarim 6 mana 4'e 6 idi.
2 tane. 2 Hecarim 4 tane.
Gene diyorum Lux 6 mana 3'e 4'tü. Devam edelim. Başka ne saçmalıklar vardı? Burada bir şey yok. Burada bir sıkıntı yok. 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 Ha, burası iyi. Black Spear 2 manaydı. Çok korkunç bir dönemdi abi. 2 manaya bir birime 3 damage atabiliyordunuz.
Evet.
Bu çok korkunç bir dönemdi yani. Bir biriminiz öldüyse bu hiçbir şeydi. Hiçbir şey ifade etmiyordu bu. Kalista farklıydı demişsin. Evet farklıydı ama biz şu an Kalista broken değil. Biz şu an eskiden inanılmaz broken. Yani şeyi kıyaslıyorum aslında. Eski geçen videomda neler nerflenmesi gerektiğini konuşmuştuk ya. Eski yeni brokenlıkları. Şimdi bir de eski brokenlıklara bakalım. Neleri atlatmışız yani. Şimdi gene bir brokenlık dönemi içindeyiz. Oyun yeni çıktı çünkü saçma sapan kartlar var. Bir de eskiden hangi dönemdeymişiz ona bakıyoruz şu an. Abi bu kart 2 manaydı yani. Skitter. Abi bak ne kadar gölgede o kadar fazla şey var ki. O kadar fazla nerf yediğimiz şey var ki. Bu 3'e 3'tü.
Kitterer 3'e 3.
Bunda Fearsome vardı. Wraithcaller'ın Fearsome'ı vardı. Devam. Rick'in evet, Wraithcaller'da Fearsome vardı Göker'cim.
Oha, Fearsome var mıydı onda? <chuckles>
4 mana 4 H Fearsome.
Çok saçma.
<laughs> Aynen.
<chuckles> Çağırdığı şey de Fearsome. <chuckles>
Bak bak. Bak Rekindler 6 manaydı. Rekindler Rasa 7 manaydı. Ledros 8.
Ledros'un 8 mana olması çok fazla şey ya.
Biraz daha videodayım şu an.
Yani Mystic Shot'larla falan direkt
Şimdi bak sana bir deste yapacağım. Bak şu an yapacağım desteğe bak. Bak şu an bir deste yapıyorum sana bak. Bak.
ama eskiyi düşünerek değil mi?
Bak bak sana bir deste yapıyorum. Aynen aynen. Bak sana bir deste yapıyorum, tamam mı?
Eskiyi düşünerek bir deste yapalım bakalım.
Sana bir deste yapıyorum, aklın duracak birazdan. Yani o kadar problemli bir desteydi ki bu. Yani Gölge Adalar belki bu oyunun en broken şeyiydi. Destesiydi zamanında. Bak şu desteği yaptık değil mi? Bak bu deste. Ha dur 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 dur. Diğer şeyi de unutmayalım dur. Bak o ne lan? Heh. Dur dur, Mark of the Isles'ı söyleyeceğim. Aynen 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 dur. Mark of the Isles'ı 1'e indir. Şey 2'ye indir. İki tane bir şey daha çıkarmamız lazım. Bir Black Spear çıkar. Aa, bir de Glimpse çıkar. Bak bu deck, bak şu deck, şu deck'in nerf'ten önceki hali, şu gördüğünüz listenin nerf'süz hali belki Runeterra tarihinin gelmiş geçmiş en dengesiz deck'iydi abi. Şu listeyi görüyor musun? Şu liste Runeterra tarihindeki, belki gelecek kartları bilmiyoruz. Ama şu ana kadar ki diyebilirim bak. Şu ana kadar ki bu liste gelmiş geçmiş en OP desteydi. Neden? Bak bakıyoruz. Nerflendi. 3'e 3 veriyordu. 2'ye 2 indirdi. Nerf. Nerflendi. 3 damage atıyordu. Nerflendi. 3 canı vardı. Nerflendi. 3 manaydı. Nerflendi. Fearsome'ı vardı. Nerflendi. 6 canı vardı. Çağırdığı şeyler 3'e 2 idi. Nerflendi. 6 manaydı. Nerflendi. 7 manaydı. Nerflendi. 8 manaydı. <laughs> Abi bak kaç kadar.
<laughs> Gölge adalar ya.
Bak 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 kart sildiler desteden yani. Şu var ya, şu destenin eski hali akıl alır gibi değildi. Hiçbir şey yapamıyordunuz abi. Şuradaki karşı hiçbir şey yapamıyordunuz.
Ranta.
Hiçbir counter play yoktu. Ha. Ha bir de en azından bak, en azından ne olmadı biliyor musun? En azından ne olmadı? En azından bu deste bu halindeyken Göker Brood şeydi. Brood 6 manaydı. Brood Awakening var ya.
Hı, evet. O 6 mana mıydı?
Aynen bu deste bu halindeyken Brood 6 manaydı. Eğer bu kartlar ya Brood'u sonra çok kötü diye buffladılar.
Hayret.
Eğer bu kartlar bu halindeyken Brood bir de 5 mana olsaydı var ya. Ya bak şurada 3 Brood ekle.
<laughs>
Salla Vengeance salla.
Bitti değil mi?
Useless salla.
<laughs>
Removal'ları salla. Abi bir tane aristokrat salla.
Peki bir şey soracağım Barbie. Bu
Bir de bir şey daha salla.
şey vardı. Herkes oynuyordu. Elise Darius'ta 2 vardı.
Aynen.
Hatta ilk master olan adam onunla oldu.
Aynen.
Onun ne broken? Niye öyleydi?
O niye broken'dı biliyor musun?
Niye broken oldu?
Elise Darius niye broken'dı? Çünkü oyunun en iyi agresif destesi oydu. Ondan iyi bir agresif deste yoktu. Piltover Burn Aggro bu kadar şey değildi. Broken değildi. Çünkü yani mesela şu an gelen damage kartlarına bakacak olursak Noxus'a yani Noxian Fervor geldi abi.
Cover yoktu yani.
Noxian Fervor geldi. Onun dışında şu aptal ne onun adı?
Hmm,
Bu Imperial Demolitionist geldi. Bunlar çok damage yani. Bunlar aşırı fazla damage'ler.
evet. Onlar direkt nerf yiyecek değil mi yeni şeyde?
Ya kanka sıkıntı Boom Crew Rookie.
Yeni
Sıkıntı bak. Şu sıkıntı aynen. Sıkıntı Boom Crew Rookie.
1'e 4 değil mi? O değil mi?
Boom Crew Rookie çalıştı her şey. Neyse neyse yeni yeni şeyleri konuşuyoruz. Şu an eski. Eski. Eski kartlara bakıyoruz. Bak şu deste belki gelmiş geçmiş lore tarihin en OP destesiydi. Tamam. Gölge Adalara sövdük abi. Gölge Adalara söveceğimiz kadar sövdük. Şimdi bir de neye bakalım? Piltover'da çok OP bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle bakalım ne nerf yedi Piltover'da. Hatırlayamazsam söyleyin. Piltover'da çok nerf yiyen bir şey hatırlamıyorum. Bakalım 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 bakalım. Aa. Piltover nerf yememiş ya. Yani en azından beta sezonu boyunca. Aynen. Piltover nerf yemedi.
Yani beta'da yememiş.
Piltover'da şu an ben hiç değişmiş kart hatırlamıyorum. Piltover'ın zaten kartların çok troll kartlar olduğu için. Yani çok işlevsiz. Chump Vamp yedi.
Chump Vamp girdi diyorlar.
Aynen, tamam, Chump Vamp. Chump Vamp tamam. Tamam. Chump Vamp 4'e 4 evet. Chump Vamp 4'e 4 bir tık. Abi 4 mana 4'e 4'e broken deyip nerflediler. 3 mana 4'e 4'e karşı oynuyoruz şu an.
<laughs>
Riot. Just Riot Things. 4 mana 4'e 4'e broken dediler. 3 mana 4'e 4 getirdiler abi. Tamam, bunun bir özelliği de var eyvallah. Tamam, özelliği de var. Kabul.
Bombası 0'a 3'tü.
Jinx'in bombası şu mu? Flame Chompers mı? Bu.
Böyle demişler. Bakayım. Hayır ya o değil.
Flame Chomp.
O muydu?
Başka ne var oğlum Jinx bombası?
Oymuş evet o.
Kanka bu gene 0-3 yapılabilir ya. Bu kart bayağı işlevsiz. Bunu gene 0-3 yapabilirler yani. Bayağı çöp çünkü. Neyse, Piltover'da onun dışında yok galiba. Piltover... Abi şu J Madara beni tilt ediyor her gördüğümde. Göker, bu kartın varlığından haberin var mı? J Madara. Medar'da.
Ben evet öyle bir kartı bilmiyorum.
Yani böyle bir kart var oyunda.
<laughs> Aç bir bakayım özelliğini.
Beta öncesindeydi galiba. Aynen, ben beta'da hatırlamıyorum. Ben beta'da o kart hep 0'a 2 idi.
When I targeted draw.
<laughs> Şey Tsubasa o ne diyor?
Yani elusive olduğu için mecbur targetlayacaksın.
J Madara ne diyor? Tamam, Noxus'a bakalım. Noxus'ta ne nerflendi? Yine hatırlayamazsam söyleyin. Şampiyonlar nerf gelmedi. Katarina'yı buffladılar hatta. Burada bir nerf yok. Burada nerf yok.
Aa bak, Corina 7'ye 7 diyorlar.
Ciddi misin? Ama o beta öncesindeydi ya. Ha, beta öncesindeydi o. Ben beta döneminden bahsediyorum.
Öncesidir o aynen.
Açık betadan bahsediyorum. Beyler, kapalı betadan, kapalı beta beni ilgilendirmiyor şu an. Burada bir nerf yok. Burada bir nerf yok.
Aynen.
Arena, abi bu arena bu oyunun en kötü ve en böyle bir kartın varlığından haberin var mı Gökhan?
Ne o bakayım, Arena Rookie. Yok. Discard your lowest cost card.
Draven kapalı beta'da 4'te 4 tekrar. Ben kapalı beta'dan bahsetmiyorum dediğim gibi.
Draw one.
Kapalı beta çünkü kimseye açık değildi o. Oğlum kapalı beta'da çok fantastik olaylar olmuş. Tryndamere'de Tough falan varmış. Kapalı beta'yı salın o yüzden.
Evet. Aynen. Kapalı beta çok garipti ya.
Bu saçma, bu oyunun en kötü kartı falan. Neyse devam edelim.
Hatırlamıyorum çok ama saçma.
Burada nerf yok, nerf yok, nerf yok. Ha, nerf yok. Ha, nerf yok. Ato bufflandı hatta. Burada bir şey kaçırıyor muyum? Kaçırmıyorum bence. Aynen burada nerf yok. Zaten gene Noxus kartlarının çoğu da troll. Noxus'ta aynen abi bak gölge adalarda. Ha, Crowd Favorite. Crowd. Aynen. Crowd Favorite. Bu kart 2'ye 2 idi.
Crown Favorite.
Bayağı saçmaydı 2'ye 2 iken. İşte abi bu yüzden oynanıyordu işte. Elise Darius bu yüzden oynadı. Yani şu kartın bir canı götürmeleri, şu karttan bir can indirmeleri o deck'i bitirdi yani.
Hmm, evet.
Ya bitir.
Sen değil mi Spider'ları çağırıp bunu oynayınca
Ya bir de şu an çok rahat baş edebiliyorsun Spider'larla, anladın mı?
bitiyordu olay.
Gidip istersen dizersin de baş ediliyor yani. Bir de şöyle bir şey vardı. Elise Darius destesi oyunun ilk Master'a çıkan destesi ama kimse oyun oynamayı bilmiyordu yani. O dönem kimse oyun oynamayı bilmiyordu.
Evet, bir de o var.
Şimdi öyle bir şey var. Kimse nasıl deste dizeceğini, ne yapması gerektiğini, matchup'ları kimse bilmiyordu. Crowd Favorite. Abi bak burada bir karttan bahsettik. Piltover'da bir karttan bahsettik. Gölge Adada 7-8 kart yani.
<laughs> Gölge adalar neymiş ya?
Beyler hi YouTube diyorsunuz da bu chat videoda gözükmeyecek. <laughs> Neyse devam edelim. Yasuo deli bufflandı hala çöplük. Inspiring Mentor. Çok korkunç bir dönemden geçtik Inspire Mentor'la. Inspiring Mentor hatırlamayanlar varsa bir mana 1'e 1'di.
Ne nasıldı bu? Ben bilmiyorum.
Elindeki bir karta +1/+1 veriyordu.
Hı.
Bak. Broken gibi değil değil mi?
Hmm.
Olabilir. Niye olmasın? Değil mi? Ama bak sıkıntı neydi biliyor musun?
Evet.
Bak Inspiring Mentor.
Broken gibi değil.
Bak burada da deli nerfler var. Ve Novari Conspirator. Novari Conspirator 2 mana 3'e 2 elusive'de. Ve sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı şuydu Göker. Bir manaya Inspiring Mentor atıyordun.
Ha, bunu 3'e 3 yapıyor.
Novari Conspirator 4 şey 3'e 2 idi. 4'e 3 oluyordu. Ve oynandığında eline bir birimi geri gönderiyor. 2 mana bunu oynuyordun. Inspiring Mentor'ı eline geri alıyordun. Sonra tekrar Inspiring Mentor oynuyordun. Anladın mı sıkıntıyı?
Hayda.
Yani çok saçmaydı.
<laughs>
Çok saçmaydı Inspiring Mentor. Şu an silin yani bu kart beta döneminde nerf yemeden önce ben zaten elusive desteleri Her yerdeydi. Herkes Ionia oynuyordu. Ya Elusive oynuyorlardı, ya Elusive oynuyorlardı ya da Gölge Ada oynuyorlardı.
Ha, Elusive destelerinden ne çek?
Eskiden beta döneminde oynamayanlar şey yapsın diye biz neler yaşadık.
Aynen öyle.
Bu kart birebirdi yani, çok
Şu an sıfır Elusive oynuyorlar ya.
çok çirkindi yani o combo. Devam edelim. Onun dışında nerf ya.
Başka hangi Elusive'ler nerf acaba?
Bakalım. Novari Conspirator nerf yedi, 3'e 2 idi. Devam edelim. Gene atladığım varsa chat'e spamleyin. Burada bir sıkıntı yok. Ben şu an Solitary Monk'ın da bir tık OP olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum, nerf atmazlar belki.
Evet. Bir tık o da oldu.
Deny 3 manaydı. Karanlık dönemlerdi. Deny 3 mana olduğu dönemler. Çok karanlık dönemlerdi abi.
<laughs>
Deny 3 manayken şöyle desteler vardı. 37 tane Gölge Ada, 30 Gölge Ada Ionia destesi 37 tane Gölge Ada kartı oynuyordu. 3 tane Deny oynuyordu Ionia'dan. Neden? Çünkü az önce anlattım.
Aynen öyle.
Bütün broken Gölge Ada kartlarını oynuyordu. 3 tane de Deny oynuyordu. Niye? Niye olmasın 3 mana? Beleş yani.
Aynen öyle. Niye olmasın?
Niye olmasın? Hani niye oynamıyorsun ki 3 mana? Spell mana abi. Spell 3 spell mana atıyorsun işte. Biriktirip atıyorsun. Aynen Lifeblade. Lifeblade 2'ye 3'tü.
Aa, Shadow Assassin.
Shadow Assassin değil. Shadow Assassin her zaman Yok, Shadow Assassin ben beta'da 3 mana 2-2 idi her zaman.
Aynı mıydı?
Bu arada Shadow Assassin oyunun en çok oynanan kartı. Beta döneminde en azından öyleydi. En çok oynanan kartıydı oyun.
Draw kart sonuçta bir de Elusive yani.
Aynen. Kanka Ionia alınca direkt alıyorsun bunu desteğe. Neyse.
Evet.
Lifeblade 2-3'tü. Çok broken'dı. Hiç hoş değildi yani. Adam bunu bir bufflıyordu. 2'ye 2 ama sıkıntı yok.
Niye Lifesteal ve Elusive var ki abi kartlar?
Jewel Protector 3'e 3'tü. Kanka bak sıkıntı değil. Sıkıntı olayı değil. Bak şu an kimse oynamıyor. Şu an oynayan görüyor musun King Call of Blade? Jewel Protector 3'e 3'tü.
Yok, statları düşük baya.
Nerf'liydi. Bu Cloud Drinker 2'ye 5 miydi? Ne? Hala çöpler, useless'lar. Onun dışında ben hatırlamıyorum. Gene bir chat'e bakayım. Yusari neydi? Yusari hep böyle değil miydi? Ben hep böyle atıyorum. Cloud Drinker 4'e 5 miydi? Tamam ama çok önemli değil yani. Kimse oynamıyordu 4'e 5 iken hala kimse oynamıyor. Useless yani. Onun dışında çok gözüme batan bir şey yok.
Aynen.
Aynen o desteği yapmıştı. Yalandan bir videoda çok basit bir deck'e karşı win alırsın. Sonra karşına Burn Aggro gelir. Yusari 4'e 5 miydi? Bu kart 4'e 5 miydi?
Şimdi
Dalga geçiyorsunuz.
benim oha
Beta'daydı. Beta şey, kapalı beta'da öyledir. İmkanı yok açık beta'da.
5 mana 4'e 5.
Ya bak bunları dediğim gibi kapalı beta, açık beta'da değildi bu, 4'e 5 değildi. Ha. Empyrean belki nerf yemiştir. 4-6 olabilir. Ne diyorsunuz oğlum? 4-6 elusive bir şey. Tamam, şu an biraz sallıyorsunuz. Neyse, geçiyorum Ionia'yı. Ionia dışında, onun dışında çok meta etki eden bir şey yoktu. Nerf falan yoktu. Freljord şu an oyunun en kötü bölgesi ama biz şu andan değil gelecek şey geçmişle ilgili konuşuyoruz. Bakalım. Ha değişik bir şey olmadı. Ha.
Aurus'un Trapper 2'ye 2 idi, 3'e 2, 3'e 3 yaptılar. Ah. No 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 no. Kart 0'a 3'tü, 0'a 4 yaptılar. Baya berbattı o zaman.
Freljord'a yazık lan. Bir ara Elmut destesi vardı.
Elnuk destesi yoktu. Hiçbir zaman Elnuk destesinin tek olayı Ezreal destesinin, yani şey oynuyordu insanlar. Piltover, Freljord oynuyordu. Sırf Elnuk oynamak için o da. Yani 6 tane Elnuk koyuyorlardı. Kalan bütün kartlar şeyden. Piltover'dandı.
Ha, Porosnex'in şeyi azaldı herhalde.
Aynen, Porosnake 4 manaydı galiba, aynen.
Manası azaldı.
Şu kart değiştirildi de bu kartı direkt değiştirdiler.
4 manaydı evet, 3'e düştü.
Nerf ya da buff değil. Bu kart eskiden 3 mana burst'tü ve bütün ally'lar, işte seçtiğiniz birime ve onun aynı isim bütün kopyalarına artı 1 artı 1 veriyordu. 5 mana slow yapıp artı 2 2 yaptılar. Nerf mü buff mı anlamadım. Hala oynanmıyor ama.
<laughs>
Oynamıyor. Onun dışında nerf çok kötü zaten Freljord.
Evet, oynanmıyor.
Şu kart değişti. Kart değişti. Kart eskiden sadece atıyorum artı 3 artı 3 ve overwhelm veriyordu ve sadece bitme. Mesela Elnuk'a basıyordunuz bunu. Bütün Elnuk'lar artı 3 artı 3 overwhelm alıyordu. Şimdi bütün birimleri yaptılar. Öyle çok saçmaydı. Kimse oynamıyordu. O.
She Who Wanders oynanıyordu herhalde.
Aynen.
Freljord'da.
Bu kartta Regeneration varmış eskiden.
Hatırladığım kadarıyla.
Ne? 3 manalık 3 heal basan dayımız 3'e 3.
Şey değil mi? She Who Wanders'ta mı?
Bu dayı bence gene 3'e 3 olmalı ya. Bu dayı 3'e 3 olabilir yani. Çok basit bak, Hearthstone'da da bilen var mıdır? 3 mana 3'e 3 vardır. Direkt 3 can basar. Bu 3'e 3 olmalı zaten. Bu saçma yani 2'ye 3 olması.
Evet, onun 3'e 3 olması lazım.
3 mana 3'e 3 3 can bas olabilir yani.
Ama bir dakika, biraz OP mi olur ki ya?
Rimtus o zaman bu açık beta'da bak, kapalı beta'yı söylemeyin.
3 heal atıyor. 3 mana. 3
Kapalı beta'da 3 manadır bu. Açık beta'da hiçbir zaman 3 mana değildi bu. Böyle yani pertti. O zaman da pertti. Gene çok iyi değildi. Hala pert. Demacia. Demacia'da neler vardı? Bakalım Lucian.
yani.
Şampiyonlara Lux berbattı. 6 mana 3'e 4'tü. Rezaletti direkt yani. Yani dediğim gibi Lux 6 mana 3'e 4 de Hecarim 4'e 6 idi yani.
<laughs>
Devam edelim. Devam. Devam.
Öyle deme, Lux'ın bariyeri var.
Devam. Yemedi, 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 yemedi. Bu Mage Seeker'ları değiştirdiler. Bunların olayı tamamen farklıydı. Bunlar çok saçma kartlardı. Bütün bu Mage Seeker'ları değiştirdiler. Şunların hepsini, şu hariç hepsi değiştirildi. Çok farklıydı olayları, hatırlamıyorum şimdi. Ama değişti hepsi. Ha mesela bu şeyde elinizden 6 mana bir kart yakıyordunuz. Bu kart 4 mana 5'e 1 mi, öyle saçma sapan bir statı vardı. Elinizden 6 manalık bir kart mı ne? Bir spell yakıyordunuz, onun kadar can mı ne kazanıyor ve saçma sapan bir karttı yani. Şimdi çok iyiler ama gene oynanmıyorlar. Oo, bununla ilgili ağzımı açmayacağım çünkü açsam susmam. Şu an eskilerden konuşuyoruz. Laurent Duelist 3'e 2 idi.
<laughs>
Buffladılar, 4'e 2 yaptılar.
Ay.
Protege bir şey olmadı.
Onun dışında Standalone da nerflemesi lazım da neyse. Eskilerden konuşuyoruz. Allah belanı versin. Aha. Vanguard Bannerman. Bu kart terör estirdi bir dönem.
Ha.
Dönem
Neydi bu?
kendine de veriyordu artı bir artı bir. Sadece de yani 4 mana 4'e 4 oynuyordun.
Hmm.
4 mana 4'e 4 bütün board'una artı 1 artı 1 veriyor.
Ama Allegiance işte yani.
Allegiance, evet. Kanka sadece Demacia oynuyordun ki. Başka hiçbir şey oynamıyordun. 40 tane Demacia oynuyordun.
<laughs> Doğru, sadece elit oynuyor.
Ha. Yani sadece elit dediği bak şey de o zaman. O zaman combat şeydi. 3 Protege oynuyordun 3 manada. Gene War Chef klasik oynanıyordu. Stria oynuyordun. Ya şu anki Bannerman'dan pek bir farkı yoktu ya açıkçası. 3 Fiora, 3 Garen oynuyordun. 6 Stria oynuyordun. Aynen pek bir farkı yoktu. Tek farkı şey yoktu. Roy, Ayı ve şey yoktu. Grizzled Ranger yoktu yani. Onun dışında aşağı yukarı aynı şeyi oynuyordun.
Aa, evet abi, o Grizzled Ranger var ya.
Oğlum Grizzled Ranger ve Ayı varken Bannerman nerfsüz olsaydı meta yok olurdu yani.
O Grizzled Ranger
Herkes Bannerman oynardı.
bir de şey var Barbie. Unyielding Spirit diye bir gerçek var.
Aynen bir Unyielding Spirit diye bir gerçek var ama onunla ilgili konuşmayacağız. Çünkü bu dediğim gibi eskilere, eski tiltimizi andığımız bir video. Yeni tiltlerimizden bahsetmiyoruz. Back to back 5 manaydı. Çok broken'dı. Fazla broken'dı. Yani çünkü standalone'a bakacak olursak standalone bir koşulu var artı 3 artı 3 vermek için. 3 mana artı 3 artı 3 vermek için board'da tek başına olması gerekiyor. Back to back seçebiliyordunuz kime verdiğiniz artı 3 artı 3'ü ve 5 manaydı. Yani iki standalone'un yaptığı şeyi yapıyordu. Koşulu yoktu. Direkt verebiliyordunuz ve manası iki standalone'un toplamından daha azdı. Çok saçmaydı. O yüzden 6 mana gayet uygun buna. Kimse de oynamıyor şu an. Onun dışında gene bir şey yok nerf yani herhalde. Bu Reinforcements benim konsept olarak çok sevdiğim bir kart. İki tane bundan çağırıyor. Bütün elitler artı bir artı bir veriliyor. Ama elitler yani ayı var olduğu sürece, ayı ve bu aptal Ranger var olduğu sürece elit desteler asla oynamayacak.
Hmm, güzel.
Çünkü bunlar elitlerden 1 milyon kat falan daha iyi. Ha, Bilgewater'da bakamayız. Eskiden Bilgewater yoktu çünkü. Abi cidden neler atlattık ya. Neler atlattık. Çok yani şu anki metadan daha kötüydü biliyor musunuz? Şu an şükretmek lazım aslında.
Gittikçe düzelir zaten ya.
Yani şu an o gölge ada var ya, o az önce yaptığım deste.
Gittikçe düzelir.
O akıl alır bir şey değildi ya. Yani ya onu oynuyordunuz biliyor musun? Bak ya onu oynuyordun ya da Karma Ezreal oynuyordun galiba. Ama Karma Ezreal o aynı döneme denk gelmedi galiba. Geldi mi? Hatırlamıyorum.
Cidden ya. Fiora'ya Judgment verip direkt maç bitiriyor.
Hala bitirebiliyorsun.
Hala bitiriyorsun da artık o yapılmıyor.
Destene Judgment koyamazsın.
Yani kontrol deckleri OP olduğu için.
Deck'ine Judgment koyamazsın yani. O Judgment.
Aynen, Judgment koyamazsın.
Yani çok çok korkunç zamanlardan. Harrowing 9 manaydı. Bunu unuttuk bak, Harrowing 9 manaydı. Bunu şimdi hatırladım. Yani gölge adalar çok korkunçtu ya. Çok korkunçtu abi. Bak oyunda en az troll kart olan bölge olabilir biliyor musunuz? Mesela bak, bir kıyaslayalım. Bak bir kıyaslayalım. Şampiyonları geçtim. Şampiyonları bahsetmeyeceğim. <laughs> Fading Memories oynayanlar var. Ravenous Butcher oynayan kesinlikle oynanıyor. Absorb Soul tam troll. Bart Beast troll değil. Sensation troll değil. Aristocrat troll değil. Isles troll değil. Islander ve Sapling bir tık troll olabilir. Poro'yu geç. Warden's Prey oynanıyor, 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 oynanıyor. Oynayanlar var. Bazı işte Hecarim'de fantasini yaparsan oynayabilirsin. Oynanıyor, oynanıyor, oynanıyor. Ha, bu bir tık troll. Oynanıyor, oynanıyor, oynanabilir. Oynanıyor, oynanabilir. Oynanıyor, oynanıyor. Bak. Tamam bu beta'da oynanıyordu örümcek destelerinde. Bir zaman oynandı. Iron Harbinger belki en troll kartı olabilir. Hiç oynandığını görmedim. Miskol oynanıyor, Prankster oynanıyor, Sap Magic tamam, Maokai'nin spell'i. Scribe oynanıyor, Splinter Soul oynayanları gördüm. Undying oynayanlar var. Crocodile oynayanları gördüm. Oynandı. Box bazen bir tane koyuyor. Wraithcaller zaten terörist duruyordu. Oynandı, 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 oynandı. Tortured Prodigy, ha bu tam bu troll olabilir. Oynandı, oynandı, oynandı. Bu Snapvine troll oynandı, oynandı, oynandı. Hepsi oynandı, hepsi oynandı. Bak Gölge Adalar böyle. Bir de Piltover'a bakalım abi. Bir de Piltover'ın kartlarına bakalım. Başlıyoruz bak izle. Hazır mısın? Troll. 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 Yok troll değil tamam. Troll.
<laughs> Troll troll troll.
Troll. Troll. Troll. Troll. Troll. Troll. Troll. Giga troll. Mega troll. Troll. Troll.
<laughs>
Troll. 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 Troll.
Harbiden çoğu troll ya.
Oynanıyor. Troll. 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 Oynanıyor. Troll. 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 Şu üçü var ya bak şu Champ bak 5 mana kartlarına baksana bunun.
Piltover'in yani
Chempunk Shredder, Funsmith, Middlestock Henchman. Troll yani. Troll Fest. Troll'ün kralı, Troll'ün kraliçesi, Troll.
hiçbiri oynanmıyor cidden.
Kimse Jinx oynamıyor artık. Geç. Troll. Troll. Bu oynandı tamam. Kötü. Kötü yani. Troll değil. Troll'ün babası. Jay Madara Troll'ün babası yani. Troll. Plaza Guardian bazen oynuyorlar. Baksana kart yok. Piltover'da kart yok aslında biliyor musun?
Piltover'in unitleri kötü ama büyüleri iyi değil mi?
Aynen Piltover nasıl biliyor musun? Bazı kartlar mükemmel ötesi. Termo'dur. Yani Termo zaten Termo, Mystic, Get Excited, şu Gotcha çok iyi. Corina.
Büyüler çok iyi.
<laughs> Corina, Static bunlar iyi ama canavarlar troll ötesi yani.
Korina var.
Direkt troll.
Jay Madara ne biliyor musunuz abi? Jay Madara hedef alındığında herhangi bir kişi tarafından, ya sen ya rakip tarafından hedef alındığında Jay Madara bir kart çekiyor. Yani bir kart çekiyorsunuz. Bu. Yani olay ne biliyor musunuz? Bu kart elusive. Adam bunu bloklayarak, yani kağıt üstündeki plan şu. Adam bunu bloklayarak kesemeyecek. Bloklayarak kesemediği için de spell atması lazım. Her spell atıldığında da bir kart çeker. Mantık bu. Mantık bu yani. Teori kağıt üstünde mantık bu.
Ama öyle olmuyor işte.
Ha, sıkıntıdan biri 8 mana. Yani bu kart oynamak için 8 manaya ulaşman lazım. Birinci sıkıntı bu. İkinci mana pff, Vengeance. Vengeance yani. Bir kart çekin. 8 mana 6'ya 6 ölüp kart. 8 mana 6'ya 6 ben ölünce kart çek. Bu kart bok. Bu kart rezil yani. Çok troll ya. Piltover çok troll. Gölge Adaya yani Ionia'ya mesela, Ionia'ya bak abi. Ionia'ya bak. Oynandı. Oynandı. Broke shit oynanıyor. Nerflediler, yok ettiler. Oynandı. Oynandı. Rush yani bir tık troll. Shadow Fiend tam troll. Tamam, bu arena kartı. Oynanıyor, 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 oynanıyor. Bu da troll. Troll. Karma'nın spell'i. Oynandı. İyi. Çok iyiydi. Bu en kötü kart falan olabilir. Oynanıyor, oynandı, oynanıyor. Troll. Yani ama bak olan kart bak sadece şurası, bak geçen videoda gösterdim. Şu ekran var ya, şu ekran farklı bir dünya bak. Shadow Assassin, Call, Meditation, Deny, Will of Ionia bu. Yani bura ayrı bir dünya. Bu farklı bir dünya tamamen şuradaki kartlar. Şurada gördüğümüz kartlar farklı bir dünya yani. Piltover'ın genel olarak çok... Mesela Freljord da bak. Freljord'da mesela Freljord'un sıkıntısı ne biliyor musun? Mesela bir kere Poro paketi Freljord'da bak. Yani Freljord'un sıkıntısı mesela Poro. Poro paketi burada abi bak. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Poro kartını harcıyorsun. Freljord'un içinde 6 tane Poro kartı oynuyorsun. Troll. 6 tane Yeti değil. Bak yani Yeti'ye de bakın. Yeti sinerjisini de buraya koyuyorsun. Yetiler de iyi değil. Yeti de troll yani bir tık oynanabilirle troll arasında gidip geliyor Yetiler. Ve bir şey daha vardı, o neydi? Ha, Elnuk. Elnuk. Tamam, iki tane Elnuk var ama gene troll, yok ettiler Elnuklar. Elnuklar çok iyiydi eskiden. Yani 3 tane aşağı yukarı troll paketi bir bölgenin içine sokarsan o bölge kötü olur yani. Aynen yani. Aynen cidden yapacak bir şey bulamayıp kart sokmuşlar gibi. Trundle gelince Trundle'ı yeti mi yapacaklar? Trundle yeti değil ki. Trundle troll abi. Yani onu da bilmiyorum.
Olabilir. Troll ama
Yani
Freljord'a gelir zaten Trundle gelirse.
aynen.
O yüzden yapılabilir belki.
Yani neyse, çok çok deli şeyler atlattık ya özet olarak. Çok saçma şeyler atlattık.
Yani oyun çok farklı bir yerdeydi. Ben gene şu an yani bak o Hecarim destesi çok daha kötüydü Burn Aggro'dan. Yani şu an Burn Aggro'ya karşı oynadığınızda şükredin derim. Yeni oynayanlar. O beta destesi var ya, o ayrı bir dünyaydı. O çok farklı bir olaydı yani. Gölge Ada 3 tane de Deny. Çok korkunç şeyler atlattık ya. Çok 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 fenaydı oyun. Oyun çok fenaydı. Şu an hafta iki patch'ten sonra günümüze gelelim. Hadi hafta iki patch'ten sonra bir tık dengeleneceğini düşünüyorum ben.
Evet, peki tahminler ne olacak?
Nerf tahminleri mi? Ha, onu geçen videoda konuştuk ya.
Evet.
Ayılar işte. Ayı. Ayı. Burn Aggro'nun bullshitleri. Yani çok klasik nerfler.
Evet.
Ayıları silmeleri lazım. Burn Aggro'yu silmeleri lazım. Karmaya dokunmaları lazım. Onun dışında çok sıkıntı yok. Aynen.
Yavaş yavaş dengelenecek ya işte.
Videoyu da burada bitirelim. Hadi videoya bay bay yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Discord kanalı açtık. Linki aşağıda olacak. Yayınlara da her zaman herkesi beklerim. Onlara katılmak için, yayınlara ve videolara katılmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.